Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Eskiye gerek kalmadı sandın, yanıldın sonra buna göre plan yapıp ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Eskiye gerek kalmadı sandın, yanıldın sonra buna göre plan yapıp ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Eskiye gerek kalmadı sandın, yanıldın sonra buna göre plan yapıp ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Ey, çıkamayacağın düştün çöplükten. Kafam iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dörtlük gel. Vicdanını gördüm ben. Etrafını örmüşler sana, ihanet etmedim ömrümce. Aram iyiydi göğsüm. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.